İsim Mustafa Koç, 1970 Tokat Erbaa Keçeci Köyü doğumluyum. 1980'den beri İstanbul'da ikamet etmekteyim. Otomobil işi yapıyoruz. Ailecek geldik, İstanbul'a taşındık işte. O zaman babam işte burada İstanbul'da çalışıyordu, biz köydeydik. O süreçte de işte bu gurbet o şeylerinden dolayı baba şey yapınca biz de artık küçüktük tabii, okul filan. O arada İstanbul'a sene 1980'de Sarıyer'e ilk geldik İstanbul'a. Ümraniye Sanayi'ye ben ilk 1986 senesinde geldim. Aşağıda bir ustanın yanına kalfa olarak girdim. Orada 3 yıl çalıştım. 3 yıl çalıştıktan sonra 89 senesinde Güven Sanayi'de U Blok'ta bir dükkan açtım kendime. 6 yıl yaklaşık orayı çalıştırdım. Ondan sonra Ümraniye Sanayi'de işte sanayinin dışında başka yerde bir atölye açalım dedik. Ondan sonra Çekmeköy Sapağı'nda bir dükkan açtık. Kaporta boya mini onarım üzerine yine. Yaklaşık bir 4 yılda orada çalıştık, dükkan çalıştırdık. Ondan sonra aktif olarak dükkancılığı bıraktım. Dükkancılığı bıraktıktan sonra Otoking tecrübem oldu. 4 yıl Otoking'de çalıştım. Ondan sonra Çekmeköy'de Nisan Yüzbaşıoğlu Otomotiv var. Ondan sonra oraya girdim. Orada boya ustası olarak oraya işe başladım. İşte tarihi tam net olarak hatırlamıyorum şu anda. Ondan sonra ilerleyen süreçte boyahane formenliğine kadar, orada işte en son boyahane formeni olarak iş aktimi devam ettirdim. 2021 senesine kadar 14 yıl aktif olarak Nisan Yüzbaşıoğlu'nda çalıştım. Oradan emekli oldum. Emekli olduktan sonra da işte başka işler yapalım dedik. İşte oto alım satımı gibi veya işte değişik tarzda işler yapalım diye bir yola çıktık. Baktık ki en iyi iş bildiğin iş. Yani bizim mesleğimiz var. Sanat çünkü ölmez. Ondan sonra da işte bir dükkan arayışına girdik. Dükkan arayışına girdik. İşte yaklaşık 3 aydır, 4 aydır bu dükkanın devir işleri oldu. Ayın 3'ünden bu dükkanı devraldım. İşte tadilatı, temizliği, tadilatı falan bu işte kendimize uygun bir hale getirdik burayı. Ondan sonra da burada Dede Otomotiv olarak boya, kaporta, mini onarım hizmetleri yapıyoruz.
Dede Otomotiv, boya kaporta işte minonarım hizmetleri yapıyoruz. Güven Sanayi Sitesi L blok No 23'te yerimiz. Şimdi arabalarda biraz evvel de bahsettiğim gibi işte minonarım hizmetleri, işte çizikleri giderme, pasta cila işleri, plastik tamiri, komple boyama, hasar onarım. Mesela işte müşterimiz aracıyla beraber trafikte kaza yaptığı zaman, kaza raporuyla beraber bize ulaştırdığı zaman biz ekspertizini yapıp eksper işlemini açıyoruz. Eksperimiz geliyor. Ondan sonra sigortadan işleri yapıyoruz. Artı bunun dışında müşterimizin kendi isteği doğrultusunda ücretli de işler yapıyoruz. Sigortalı da yapıyoruz. Yani şey yok. Tamamen müşterinin isteğine göre. Yani kazadan müşterim benim işim sigortadan yapılsın derse ona tutanağına göre sigortadan dosya açıyoruz. Dosyadan devam ediyoruz. Ama müşteri ben ücretli yaptırmak istiyorum diyorsa ücretini konuşuyoruz. Onun mukabilinde ücretli de işimizi yapıyoruz. Ben Ümraniye'de esnaf olmaktan memnunum. Ümraniye'de esnaf olmak güzel. Dediğim gibi, baştan dediğim gibi yine de yani Ümraniye tabii çok güzel bir ilçe, gelişmekte olan bir ilçe. İnşallah daha da iyi olacak diye umut ediyorum. Bu tanıtım reklamı filmi çekildiği için Ümraniye Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum bize bu hizmeti sunduğu için. En iyi hizmet reklamdır. Çok çok teşekkür ediyorum başkanımıza, Ümraniye'deki bütün emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.